Yarışmacıların dışında olan herkesi bir arka tarafa alalım, ağaçlık alana. Jüri
Herkes kazanıyor zaten günün sonunda ama inşallah emekleriniz hayırlısı olsun. Baş göz üstüne gel. Serçav. Nasıl sağlık, sıhhat, keyifler? İyiyiz. Burç, Burç, Burç köyünü ben çok severim. Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin yürütümüyle bu yıl dördüncüsü düzenlenen Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri kapsamında ilçe kaymakamlığımız tarafından asırlık tariflerle gelenekten geleceğe Nusaybin Yöresel Yemek Yarışması programı çerçevesinde ilçemizde kurslarımıza katılım sağlayan yaklaşık yüze yakın kadınımızın, hanımefendimizin katılımıyla programımızı gerçekleştirmekteyiz. Aynı zamanda farklı dillerin, inançların geçmişten günümüze gelerek kadim şehrimizi inşa ettiği tarihsel misyonu bulunan ilçemizde Nusaybin'in kendine özgü yerel mutfağını da oluşturmayı amaçlamaktayız. Tüm bunlarla birlikte Nusaybin ilçemizi turizm alanında konumlandırmaya da gayret ediyoruz. Sınırların ötesinde bir gastronomi hikayesi temalı, yüzü aşkın kadınımızın katılım sağladığı, yerel şeflerimizin yöresel lezzetlerimizle programımıza katkı sağladığı bu programda değerlerimizi hatırlatma ve özümsenmesinin sağlanmasına da katkı sağlanmasına gayret ediyoruz.
Şurada herkes.
Özellikle yüze yakın hanımefendinin katılımıyla Nusaybin şeflerimizin kendi yorumlarını katarak Nusaybin böreğini oluşturmaya çalışıyoruz. İnşallah bugün şeflerimizin tercihleri ve sonuçlarıyla Nusaybin'in böreğini bugün hanımefendilerin kattığı yorumlarla şeflerimizle ortaya çıkararak bir sonraki aşama olan coğrafi işaret içinde bugün bu sürecin temelini atmaya çalışıyoruz. Herkese teşekkür ederim.